Merhaba arkadaşlar. Ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Geldik yasama konusunda meclisin görevleri başlığına. Meclisin tabii birçok görevinden bahsettik buraya kadarki konularda. Yok efendim meclis başkanı seçmek dedik. Yok efendim vekilliği düşürmek dedik. Milletvekilliğinin bazı durumlarda sona ermesi için karar alır dedik. Bu başlığı niye atıyoruz ayrıca? Bu başlığı dikkat çekmek istediğim bir takım meclis görevlerini konuşmak için atıyorum. Çünkü mesela kanun yapım süreci daha özel sorular olarak karşımıza gelebiliyor. Anayasa değişikliği süreci gelebiliyor. Milletler arası antlaşmalar gelebiliyor. O yüzden bunları bir tık daha detaylı incelemek adına bazı sekiz on tane görevine, özellikle üç beş tanesine çok dikkat çekeceğim. Bazılarında da kısa bazı cümleler ekleyeceğim ki mecliste her şeyi verdiğimizden emin olalım. Gelin. Tabii meclisin görevi dediğimiz şey yasamadan bahsettiğimiz için meclisin en temel görevi arkadaşlar haliyle kanun yapmaktır. Oradan başlayabiliriz. Kanun yapım sürecinden başlayabiliriz. Kanun yapım süreci yasamanın en temel görevi olduğu için oradan başlıyoruz. Yasa yapmak. Şimdi burada sorularımız ne olur? Yasa yapım sürecini belki çok böyle sürecin hepsini irdeleten soru olmaz ama mesela teklif kim yapabilir? Kimin onayına gider? Cumhurbaşkanı da kaç gün kalır? Mecliste nasıl görüşülür gibi sorular hani adım ve merhalelerden gelebilir. O yüzden ilk adım arkadaşlar, birinci adım kanun e, ile ilgili tabii ki öneri. Önce birinin bir kanun önerisinde ya da kanun teklifinde bulunması lazım. O iş hemen bizi nereye götürüyor? En az kaç milletvekili kanun teklifinde bulunabilir diyor. Bir milletvekili bile kanun teklifinde bulunabilir. Teklifin altında birden fazla vekilin imzası da olabilir ama bir vekilin imzasıyla bile kanun teklifi verilebiliyor. Teklif geldi. Biz ne dedik? Genel kurulda görüşülmeden önce nerede olgunlaşır dedik işler? Komisyonda. O yüzden bu teklif divana veriliyor arkadaşlar. Meclis başkanlık divanına veriliyor ama divan reddedemez, geri gönderemez. Divanın işi vezne memuru gibi. Aldı teklifi, bakar konusuna, ha bu şu komisyonun konusu deyip hemen üçüncü adıma gider. Nereye? İlgili komisyona gönderir. Komisyonu konuştuk zaten. Komisyonlar bu işe son şeklini verenler. Gerekirse geri gönderir, eksiklik varsa tamamlatır, e, fazla varsa çıkartır, e, kabul veya reddedip meclise haber verir. Kabul edilirse de zaten genel kurul aşamasına geçilir. Üç adım söyledim ama burada en önemli diyebileceğim adım nedir? Kanun teklifini kimin verdiğine dikkat edin. Şimdi bakın, kanun teklifiyle ilgili normal standart bir soruda bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da Cumhurbaşkanı kanun teklifi veremez. Kanun teklifini konuşuyorsak, ama özel bir soru sorarsak şu aklınızda bulunsun. Bir, iki tane kanun teklifini milletvekilleri veremez. Biri bütçe kanun teklifi, biri de kesin hesap kanun teklifi. Bu teklifleri Cumhurbaşkanı verir. Eğer bunu soruyu özele indirgeyip bütçe kanun teklifi ya da kesin hesap kanun teklifi derse cevap Cumhurbaşkanı olur. Ama düz kanun teklifi soruluyorsa cevap milletvekilleri olur diyebiliriz. Devam edelim. Genel kurul aşamasına geldik. İşte buraya bir tane yıldız atacağız. Dördüncü aşamamız olan genel kurul aşamasına. Neden? Çünkü genel kurulda reddedilebilir, kabul edilebilir, kadük olabilir gibi seçenekler var. Şimdi kabulü en sona atacağım. Genel kurulda arkadaşlar üç seçeneğimiz var. Bir ya da A diyelim. Reddedilebilir. Şimdi reddedilmesi nasıl soru olur? Şu, reddedilirse bir tam yıl geçmeden tekrar önerilemiyor. Ne diyebilir sana? Meclis Genel Kurulu'nda reddedilen kanun teklifi ne kadar geçmeden tekrar önerilemez? Bir yıl geçmeden tekrar önerilemez, zırt pırt aynı teklif gelmesin diye. Kabule en son gideceğiz ya. İkinci olasılık arkadaşlar kadük dediğimiz bir kavram. Yani B olasılığımız. Bir yasama dönemi içerisinde sonuçlandırılamayan kanun önerileri kadük olur, çöp olur, hükümsüz kılınır, zaman aşımına uğrar. Yani sıradan düşer diyebiliriz. Bu kadük olma nasıl sorulur? Bir yasama dönemi içinde sonuçlandırılamayan kanun ne olur der, kadük kavramını isteyebilir. Anlamı üzerinden de gidebiliriz. Kadük hükümsüz kılınma, yani ne kadar süre sonra kadük olur, hükümsüz kılınır? Bir yıl değil bakın. Bir yasama dönemi diyor. Yani bugün meclise teklif edilen bir yasa seçime kadar sonuçlandırılmazsa, görüşülüp kabul veya reddedilmezse, seçim olduktan sonra gelen meclisin işi değildir artık o diyor. Yani eski meclisin teklifleri yeni meclise taşınmıyor demektir kadük. Dersen, e hocam belki yeni gelen meclis görüşecek, sorun yok. Yeni gelen meclis görüşecekse baştan teklif eder, baştan başlayıp görüşebilir ama eski meclisin teklifleri yeni meclise taşınmaz. Buna kadük denir. Her yıl olan bir şey değil, seçimden seçime olan bir şeydir. Gelelim en önemli yerine. Kabul edilirse ne olur C olasılığında? Kabul edilirse kanunlaşır.
Bak, kanunlar Cumhurbaşkanı'na gider diyor anayasa. Yani teklif artık neye dönüşmüş oluyor meclis kabul ettiğinde? Kanuna dönüşmüş oluyor. Meclis nasıl kabul eder? Bir önceki videoda söyledik. Özel bir sayı af kanunu dışında özel bir sayı yok. Bir afta üç yüz altmış aranıyor. Onu da ayrıca vurgulayacağım zaten yeri geldiğinde. Kulağınıza çalmış olayım. Af dışında bir yasanın kabul edilme meselesi iki yüz toplantı yeter sayısı, yüz elli bir karar yeter sayısı bitti gitti gibi bir durumdur. Basit çoğunlukla kabul edilir. Kabul edilirse ne olur? Beşinci aşamaya geçilir. Cumhurbaşkanı aşaması. Cumhurbaşkanının on beş günü ve iki seçeneği vardır. Yani Cumhurbaşkanı onayına gider gibi düşünebiliriz. Birinci seçeneği tabii ki onay. İkinci seçeneği de A seçeneğimiz onay. B seçeneğimiz de geri gönderme şeklinde. Yani Cumhurbaşkanı kendine gelen bir kanunu, önüne geleni on beş gün içinde ya onaylayıp resmi gazetede yayımlar, yürürlüğe girer ya da meclise geri gönderir diyebiliriz. Mecliste ikinci defa görüşülecek öyle olursa. Buna güçleştirici veto denir arkadaşlar. Nedenini birazdan söyleyeceğim ve tamamını gerekçeli olarak geri göndermek durumundadır. Yani Cumhurbaşkanı bir kanunun bir kısmını geri göndereyim, bir kısmını yürürlüğe koyayım diyemez. Bir kısmını beğenmediyse bile nedenini, neresini beğenmediğini ekliyor, tamamını gönderiyor. Mecliste ikinci defa görüşüyor. İkinci görüşme meselesine değineceğiz. Onaylarsa resmi gazetede yayımlanır. Ne zaman yürürlüğe girer sorusunu sorduğumuzda arkadaşlar şöyle bir hikayeye gidebiliriz. En erken yayımlandığı gün, yani resmi gazetede yayımlanmadan yürürlüğe giremeyeceğine göre en erken yayımlandığı gün. Tarih belirtmezse, şimdi burada bir değişiklik var. Burada kırk beş gün sonra demişiz ama şunu karalayacağım ben. Diyeceğim ki aynı, aynı gün. Şuraya aynı gün yazacağım. Yani metninde yürürlük tarihi belirtmeyen kanunlar resmi gazetede yayımlandıkları gün yürürlüğe girerler. Bu şu demektir. Meclis kanunların yürürlük tarihini kim belirtir? Belirler. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi kanun metnine yürürlük tarihini yazabilir. Yazmadıysa, metninde yürürlük tarihi belirtmiyorsa resmi gazetede yayımlandığı gün yürürlüğe girer. En erken de yayımlandığı gün yürürlüğe girebilir. Ama meclis daha ileri bir tarihte verebilir. Yani burada iki soru var. Bir, kanunların yürürlük tarihini kim belirler? Meclis. İki, Tarih belirtmezse ne zaman yürürlüğe girer? Resmi gazetede yayımlandığı gün diyebiliriz. E, üç. En erken ne zaman? E, resmi gazetede yayımlanmadan yürürlüğe giremediğine göre en erken resmi gazetede yayımlandığı gün yürürlüğe girer diyebiliriz. Bak bir şey daha ekleyeceğim buraya kanunla alakalı. Şimdi ne dedik biz? Geri gönderme meselesine bir ek yapmamız lazım. Cumhurbaşkanının bakın kanunları geri göndermesinin tek istisnası bütçe kanunudur. Yani Cumhurbaşkanının geri gönderemeyeceği tek yasa bütçe yasasıdır. Onun dışındaki her yasayı, anayasa değişikliğini bile ayrı konuşacağız. Onu bile geri gönderir. Sadece bütçe kanununu geri gönderemez. Yani onaylamak zorundadır. Ama bu tabii bütçe kanunun yargısal denetimi yapılmadığı anlamına gelmez. Yargısal denetimi yapılamayacak tek kanun arkadaşlar inkılap kanunlarıdır. İnkılap kanunları dışında her yasanın yargısal denetimi yapılır. Geri gönderilemeyecek tek yasa bütçe yasası, yargısal denetimi yapılamayan tek yasa inkılap yasası. İnkılap yasaları şöyle, bizim anayasamızda sayılıyor. Cumhuriyet devriminin yasaları bunlar. Medeni kanunla ilgili yasa olsun, efendim işte Türk alfabesinin kabulü olsun, tekke ve zaviyelerin kapatılması, beynelmilel erkanın karşılanması, efendim onun dışında baktığınızda Paşa Bey gibi lakapların yasaklanması, şapka kanunu gibi, sarık gibi kisvelerin kullanılmaması, bunlar inkılap kanunudur. Yani Cumhuriyet devrim döneminin kanunlarıdır ve seksen iki Anayasası'nda korunur ve der bunların yargısal denetimi yapılamaz. Bunlar dışında her kanunun yapılabilir. Anayasa değişikliğinin bile yapılabiliyor. Cumhurbaşkanının geri gönderemeyeceği tek kanun ise bütçe kanunudur. İnkılap kanunlarına da bir yıldız attık. Cumhurbaşkanı ha, geri göndermede ne olur bakın. Cumhurbaşkanı kanunların tamamını gerekçeli olarak meclise geri gönderirse mecliste ikinci defa görüşülür. Şimdi ikinci defa meclis neden görüşüyor? Cumhurbaşkanı diyor ki şurayı değiştir, şurayı düzelt. Diyelim ki meclis düzeltmek istemedi. Aynısını kabul edip göndermek istiyor. Şimdi ilk başta basit çoğunlukla kabul eder demiştim ya. Eğer meclis aynen kabul etmek istiyorsa arkadaşlar üye tam sayısının salt çoğunluğu gerekir. Yani meclisin Cumhurbaşkanının dediği düzeltmeyi yapmadan yasayı kabul edebilmesi için salt çoğunluk gerekir. iki bin on yedi anayasa değişikliğidir. Üye tam sayısının salt çoğunluğu üç yüz bir. Meclis üç yüz bir ile Cumhurbaşkanının gönderdiği kanunu aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı bir daha geri gönderemez, onaylamak zorundadır.
Değiştirmek isterse basit çoğunlukla yapabilir ama değiştirmezse üç yüz bir ile kabul edebilir. O zaman da Cumhurbaşkanı geri gönderemez. Değiştirirse yine geri gönderebilir. Yani şöyle düşünmeyin. Cumhurbaşkanı bir kanunu en fazla ne kadar, kaç defa geri gönderebilir dersem sınırı yok bunun. Defayen geri gönderme hakkına, şansına sahiptir diyebiliriz mantık olarak baktığımızda. Buna dikkat edebilirsiniz hikayede. Devam ediyor bakın dediğimi. Ancak ikinci görüşme sonucunda değiştirilerek kabul edilen kanunları Cumhurbaşkanı tekrar geri gönderebilir. Değişiklik olduğu sürece geri gönderme sınırı yok. Ama aynen üç yüz bir ile kabul ettiğinde geri gönderemiyor diyebiliriz. İkinci defa aynen kabul edilirse. Değiştiği sürece devam eder. E burada da biraz önce söylediğim hikaye var. Cumhurbaşkanı kanun ya da anayasa değişikliği teklifi veremez. Fakat bunun iki istisnası vardır. Bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerini meclise Cumhurbaşkanı sunar. Bütçe ve kesin hesaba lütfen dikkat edin. Bütçeye de tabii özellikle geri gönderilemediği mantığından da dikkat etmeniz gerekebilir hikayede. Kanun yapım süreci budur arkadaşlar. Bunlar çok önemli konular olduğu için bunları tek tek keseceğim ki yerini bulun. E, kanun yapım süreci bu kadar. E, diğer videoda ikinci göreviyle devam edeceğiz. Uzun görevleri bu şekilde, bu şekilde gideceğiz. Görüşmek üzere.